Herkese merhaba arkadaşlar. Gene yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Tesla'nın Model X'in biraz güncellenmiş versiyonunu tanıtacağım. Tesla Model X Raven, Model S ve X'e iki bin on dokuzun ortalarından itibaren Tesla yenilik getirdi. yüzde ona yakın enerji tasarrufu var. Daha yüzde on daha fazla kilometre yapıyor. Biraz amortisörlerinde falan değişiklik yaptı. Şimdi isterseniz tanıtıma geçelim. Evet arkadaşlar, araba gördüğünüz gibi dışında gözle görünür hiçbir değişiklik yok. Sadece bazı özelliklerinde farklılık var. Bu aldığım araba Tesla'nın performans modeli, yani Ludicrous en performans modeli olan arabası. Bu yeni modellerde farklılık, amortisörlerde, havalı amortisörlerde biraz daha iyileştirme yaptılar. Otomatik olarak amortisörler otoban, arazi falan diye ayarlanabiliyor. Otoban da otomatik olarak kendini ayarlıyor. Yumuşaklığını kendisi ayarlayabiliyor. Yani amortisörler adaptif olarak, smart olarak ayarlanabiliyor. O çok iyi. Bu arabada sevdiğim çok güzel jantlar var. Bunlar on X jant diye geçiyor. yirmi ikilik jantlar. Fren diskleri de gördüğünüz gibi kaliberlerde e, kırmızıya boyalı, performans modeli olduğu için e, Tesla'nın. Bu yeni modellere geçen sene güncelleme gelmişti işte. Şimdi buna Tesla Model X Raven diyorlar. Aynı Model S'te de var. Amortisörlerde farklılık var dediğim gibi. Motorlar biraz daha e, farklı. Motorlarda enerji tüketimi normal Model X ve S'e göre yüzde on daha verimli. Bu yüzde on daha verimlilik yaklaşık elli kilometre daha fazla kilometre yaptırıyor. Bu araba performans modeli olmasına rağmen dört yüz seksen yedi kilometre W L T P menzili var. Normallarında, normal long range'de de yüz, yani benim yüz D gibi, artık onlar yüz D olarak geçmiyor, long range olarak geçiyor. Uzun menzil, kısa menzil diye. Uzun menzilde de beş yüz yedi kilometre menzil var. Gerçekten iyi. Yani bir kırk elli kilometre daha arttı menzilleri geçen seneden beri. Arka amortisörde bir farklılık göremiyorum ama aşağıdaki sistemlerinde farklılık var. Burası da böyle kırmızı boyalı, içinde Tesla yazısı. Çok güzel olmuş. Bu arabada otopilotun da üçü var. Yanına yaklaştığımız zaman kapılar otomatik olarak açıyor. Şimdi açmadı.
Yine kumandası gördüğünüz gibi aynı. Benimki gibi. Şimdi açması lazım. Evet. Kapıların içeri, içlerinde buralarda plastik kaplama vardı. Bunları kaldırmışlar yenilerde. Bu alüminyumlar, buralardaki alüminyum detaylar koyu alüminyum olmuş. Bu da çok hoşuma gitti gerçekten. Şu alüminyum rengindeydi eskiden. Buralar karbon, karbon fiber. Bu arada araba karbon fiber ekstra alınıyor tabi ısmarlanırken. Direksiyonlarda da böyle bu alüminyum her tarafta, bütün bütün önceki alüminyum liste olan yerlerde koyu alüminyum kullanmışlar, böyle koyu gri, gri. O da gerçekten güzel olmuş. Şuraya kablosuz şarj takmışlar. Telefonu buraya oturtturuyoruz. Şöyle göstereyim. Telefonu buraya böyle oturtturuyoruz. Kablosuz şarj oluyor. O çok güzel olmuş. Gerçekten o bir eksikti Tesla'larda. Şuralar biraz basitleştirmişler. Bunlar bizimkilerinde biraz daha kaliteli duruyor. Buralar biraz barış basitleştirmişler bu düğmeleri. Koltuklar yapay deri. <clears throat> Arka kapılara da böyle basınca açılıyor normal. Bu araba beş koltuklu. O yüzden koltuklar sadece yatabiliyor öne. İleri geri ayarı hayır yok. İleri geri alınamıyor. Arkada gene iki tane U S B çıkışı. Arka koltuklar, şu sırtları da biraz farklılaşmış. Kafalıklar biraz küçülmüş. Sırtları biraz daha böyle dizayn farkı var. İçi komple alkantara arabanın. Benimki normal siyah beyaz kumaştı. Ekstra almak gerekiyordu o zaman. Ben almamıştım. Bu araba full olduğu için içi komple alkantara. Alkantara gerçekten güzel. Buralarda böyle Model X yazıları alüminyum içerisinde. Onlar da çok güzel.
Arabanın bagajı çok büyük. Bu beş koltuklu olduğu için burasında da ekstra bagajı var. Yani bunların ikisini de çıkarttığımız zaman şunu aşağıya koyabilir miyiz? Hatırlamıyorum, koyuyorduk herhalde. Evet. Bunların ikisini de aşağı indirdiğimiz zaman bu araba, bunu aşağı indiremiyormuşuz tabi. Ben öyle hatırlıyordum. Bagaj litresi bayağı fazla, tam hatırlamıyorum ama beş yüz litre yaklaşık, şurada yukarıya yazarım. Dediğim gibi size hızlı bir gösterim yapacağım. Hiç performans modelini kullanmamıştım. O yüzden bir de bunu test edeyim dedim. Kısaca. Koltukların falan işleri artık komple deri. Yani orijinal deri değil ama derisi kaliteli. Yapay derisi de deri de olsa kaliteli. Şu dikişlerde biraz şurada çekme var içeriye doğru. Sanki koltukların dikiş kalitesi biraz düşmüş gibi. Burası da doğal olarak elektrikli. Tesla'nın şu açma kolları çok hoşuma gidiyor. Buralarda elektronik kollar var. Bu kapılar hem yönetiyor hem de bıraktığımız yerde tutuyor. O çok iyi. Arabaya üç sefer bastığımız zaman da bütün kapıları kapatabiliyoruz kumandaya. Bu arabada ön kapıları da kumandalı olarak açabiliyoruz. Otomatik açma da var. Yaklaştığımız zaman arabanın kilitleri açılınca otomatik olarak açıyor. Ya da bu tuşlara, yan tuşlara bir kere bastığımızda açıyor. Şu anda o aktif değil, açmadı ama böyle de ayarlayabiliyoruz. Ön kapıda da gene böyle buradan basınca açıyoruz. Ya da ön bagajı diyelim. Burada böyle içeride ekstra çok güneşli havalarda için perdesi, ilk yardım malzemeleri, buralarda çeki demiri falan her şey var. Model X'in su doldurma yeri de çok güzel. Kapatma işini de şuradan hem buradan hem buradan bastırarak yapıyoruz. Kameraman kendim olduğum için şöyle yapacağım. Dizaynı benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi arabaya yaklaştım. Kapıyı otomatik olarak açtı. Arabanın içinde de Farklılık olarak içinde derken yani arabanın içi aynı ama şu kafalıkları bir göstereyim sadece. Kafalıklar böyle biraz küçülmüş, dizaynı biraz daha değişmiş. Şuralar biraz daha böyle, koltukların buraları biraz daha böyle açılmış. Biraz daha giriş çıkış kolay. Biraz daha konfora yatkın olmuş, tam spor değil. Ama gene içinde iyi tutuyor, o yönden sıkıntı yok. Öbürler biraz daha dikti buraları benim arabada. Bu arabada bir de ayrıca performans olmasına rağmen eski performanslarda arkada iki motor vardı. Şimdi arkada büyük bir tane motor var. Motorlar biraz farklılaştırdılar. Arkada kırmızı büyük bir motor var. Ee, şuradan bakıyorduk. Buradan arabanın özelliklerine bakabiliyoruz. Bu arabanın şu medya kontrol ünitesi de en yenisi Intel Atom, yani M C U iki diyoruz biz buna. Burada büyük e, indüksiyon motor var arkada. Önde de permanent magnet, yani mıknatıs motor var. Mıknatıs motorda az yakmasıyla, az enerji tüketmesiyle ünlü. Biraz gücü az üretiyor ama o yüzden araba elli kilometre daha fazla yol gidiyor. Bizim arabalarda hem ön hem arkada indüksiyon motor var. Bu arabada ses sistemi de premium. Ayrıca otopilotun da üç sıfırı var. Kapasite for full service, yani tam otonom sürüşe hazır araba. Burada onu görebiliyoruz. Menüler gene hızlı. Şuradan artık, buradan artık çekerek bir şeye giremiyoruz. Eğlenceli uygulamalara falan. Buradan giriyoruz ona. Underholding. Direkt YouTube'a girebiliyoruz. İşte farklılık burada. Burada mesela hiçbir zaman e, oto ayarlamasın. Her zaman alçak olsun. Araba alçak gitsin, yolda alçak hareket etsin ya da motor yolu otoban ayarını alabiliyoruz. Bir de adaptif First Damping, yani otomatik süspansiyon. Konfor aldığımız zaman daha konforlu, engebelerde falan sarsılmadan gidiyor. Otomatiğe aldığımız zaman kendisi otomatik yere göre ayarlıyor. Spor aldığımız zaman daha böyle sert süspansiyon spor halde gidiyor. Bu bizim arabalarda yok. Bu yeni süspansiyon sistemiyle beraber bu da geldi. Bu gerçekten çok iyi bir özellik. Diğer bütün özellikler arabada aynı. Ufak tefek değişiklikler var. Şu kollar hala eski. Mercedes'ten alma. Ama bunları da bu senenin sonunda falan yenilerler diye düşünüyorum. Bunlar da aynı, bu camlar. Buralarda aynalar var daha üzerinde naylonu yapıştırılı. Arabada bu arada altı bin kilometrede.
O da neredeyse yeni yani araba. Bu araba dediğim gibi biraz hızlı oldu almam. Aşağılarda filan fren pedalları spor. Ludicrous modu kadar var. Onu da buradan göstereyim. Sürüş. Ludicrous artı bile var. İkisine de basıp burada nasıl Ludicrous kullanacağımızı yazıyor. Frene sol ayağımızla basıyoruz. Gaza da sonuna kadar sağ ayağımızla basıyoruz. Biraz Porsche'deki gibi. Freni çektiğimiz zaman araba full süratlanıyor. Porsche'de de aynı bu var. Porsche'nin normal arabalarında da var. Arabanın bataryasını ısıtıyor diyor. Bunun ısıtmasını beklemeyeceğim ama bu arabanın gerçekten çok farklı bir toplaması var. iki nokta sekiz saniyede sıfır yüzü var. Şurada da ekranda gördüğünüz gibi şu anda ısıtıyor bataryayı. Şurası pembe halde buraya kadar dolduğu zaman batarya maksimum performansa hazır olacak. İlk defa deneyeceğim. Sadece internette görmüştüm bunu. Arabayı böyle çalıştırdık. Kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar, kısa bir yol testi yapacağım. Arabanın sürüş performansında farklılık göremiyorum. Sadece jantlar yirmi iki olduğu için araba yolda daha böyle spor gidiyor. Direksiyon biraz daha ağır. Tabi konfor aldığım zaman gene yumuşuyor ama tekerler daha kalın. Bu araba yaklaşık bir seksen kilo falan normal Model X Long Range'den daha ağır. Arkada büyük motor olduğu için. Şimdi sizlere bir sıfır yüz testi yapacağım arkadaşlar. Batarya tam ısınmadı ama gene de bir ölçmek istiyorum. Şunu da sporta almışım. Sporta aldığım zaman gerçekten arabanın süspansiyonlarının, amortisörlerin sporda olduğunu fark ediyorum. Engebelerde daha böyle araba daha böyle sıkı gidiyor. Engebeleri hissettiriyor.
Evet, şurada bir boş yer bulup size şimdi sıfır yüz denemesi yapacağım. Benim araba dört nokta altı saniyede şu anda en son güncellemelerle dört nokta altı saniyede yüze çıkıyor. Bu iki nokta sekiz saniyede yüze çıkıyor. Şu anda iki nokta sekiz saniye beklemiyorum çünkü batarya ısınmasını bekleyemedim. bir saat diyor. bir saat zamanım yok beklemek için. Direksiyonu da spor aldım. Direksiyon iyice serteldi. Evet, uygun bir yere gitmek istiyorum. Şimdi başlıyoruz. Of. Gerçekten farklı. Yaşamak lazım yani. Gerçekten çok farklı. Dörtleri yakıyorum gelen olur diye. Hem frene hem gaza basıyorum. Ve burayı çek. Gerçekten çok farklı bir toplaması var. Yani ben ilk defa yaşıyorum bu kadar hızlı toplayan bir arabayı. Koltuğa yüzümüzün derisi böyle rüzgarda gidiyormuşuz gibi arkaya doğru kayıyor yani. O kadar farklı bir toplama var. Batarya da bu arada bayağı bir ısındı. Daha bir de bu konuşamıyorum neredeyse. İki kere arka arkaya yaptığım için yani çok farklı bir toplaması var. Evet arkadaşlar, böylelikle Model X'in Raven performans modelini de denemiş olduk. Bir sonraki videolarda ve önceki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Afiyetle kalın arkadaşlar.